Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekeceğim. Odamı göstereceğim. Bu arada yeni kalktım daha saatin 2.30 olmasına rağmen. Ne 2.30 lan? O saat 3'e 51 geçiyor. Daha yeni kalktım ben. Yunus'un burada ne işi var? <laughs> Ya. Bakın benim yatağı toplama şeklim. Bitti. Şimdi size odamı tanıtacağım. Öncelikle bu köşeden başlamak istiyorum. Burası benim yatağım. Şunun sebebi de şey, bakın bunun sebebi <coughs> şey, bak bu. Bunun sebebi şey arkadaşlar. Şöyle şöyle çarptığımda aşırı fazla ses çıkartıyordu. Bu onun için eski böyle bir şey taktım. Ne olduğunu bilmiyorum zaten bunu. Ondan sonra burada yastık var. Gece yatarken ben böyle yatıyorum. İki tane yastığın arasına koyup da yatıyorum. Sonra şöyle geçiyor. Böyle uyuyor. <laughs> Öyle yani, öyle uyuyorum. Ondan sonra buradan kalktığımda şurada bir tane tabure var. Burada bir tane tabure var. Buna gece yatarken telefonumu şarja takıp koyuyorum. <coughs> Ha şu da var. Şu üçlü priz var ya. Bu benim hayatımı kurtarıyor o üçlü priz. Bu olmasa yaşayamam ben burada. Öyle yani. Burada emekler küçüklükten beri çok sevdiğim oyuncağım olan kılıcım var. Ara sıra bunu alıyorum evde, şöyle yapıyorum. Bak ara sıra alıyorum bunu evde. Böyle diyorum, böyle yapıyorum. Sanki böyle karşımda biri varmış gibi böyle yapıyorum. <coughs> Burası masam zaten, bunu biliyorsunuz. Sandalye var, bu hırkam. Dünyanın en boktan olan bilgisayarı. Şeker ama oruç olduğum için bunu yiyemeyeceğim şimdi. İki tane kalem var, bunun biri çalışmıyor. Yani bozuk. Türkçe defterim masum. <clears throat> Ondan sonra yataktan şu duvarda resimlerim var. Şöyle plaketim var öncelikle. Ondan sonra şöyle çizdiğim bir tane resmim var. Burada aslında milyon tane resim vardı, ben hepsini söktüm. Şunun sebebi o zaten. Yok. Bunun sebebi küçükken başka bir şey yapmıştım. Oydu. Bu arada Fenerbahçeli değilim ha, o da <laughs> böyle olmasına rağmen. Ben Beşiktaşlıyım. Babam Fenerbahçeli olduğu için odayı böyle yaptı.
Ondan sonra bu köşede de şöyle boks çalışmak için bir tane şey var böyle. Babamla çalışıyor ara sıra. Böyle tutuyor yukarıya. Böyle tutuyor yukarıya, tekme atmaya çalışıyor böyle. Ben tutuyorum, o atmaya çalışıyor. <coughs> Ondan sonra bu kısımda ağırlıklar var. Gördüğünüz gibi. Bir tane basketbol topum var. Yunus var. Kılıcı şey orada düşmüş. Bir de burada da milyon tane ağırlık var. Niye bu kadar çok aldık bilmiyorum. Bak şunlar 7,5 kilo. Bunlar 5 kilo. Bu 2,5 kilo. Yani 6 tane bundan var. Şundan 4 tane var. Şundan 6 tane var. Bak 2 burada, 2 burada, o 6 ediyor. Bir de 5, 5 orada, o da 4 ediyor. <coughs> Ondan sonra kapımın arkasında böyle bir şey var. Ütü masası var. Şu bez ha, başka bir şeyle karıştırmayın. Burada şey var. Ondan sonra burada benim çöpüm var. Buraya çöplerimi atıyorum. Sonra burada da şişeler var. Ondan sonra başka ne var? Heh. Dolabımı göstereyim. Dolabım var burada. Bu Pringles'ı şey için bekletiyorum ama bu dolu değil. Bunu şey için bekletiyorum. Hani TikTok şeyleri yapıyorlar ya, böyle karpuzun içine sokuyorlar. Onu yapacağım ben. Karpuz alsın anne. Ondan sonra burada benim canım sıkıldıkça kağıttan bir şeyler yaparım. Bakın şimdi. Şunu şöyle koyayım. Burada bir tarafı kazma, bir tarafı... Aslında bu ikili değil. Bu böyle, böyleydi de ben onu taktım birbirine. <laughs> Şöyle balta kazma yaptım. Evde küçükken şeyle oynardım böyle. Sanki evde Minecraft oynuyormuş gibi. <laughs> Öyle yapardım böyle maden kazıyor gibi. Psikolojim bozulduğunda bunlar benim psikolojimi düzeltti bu arada. Benim psikolojim bozuluyordu ya. Benim hayal gücüm gelişkin olduğu için ben her şeyi hayal edebiliyorum. Ölmedim. <coughs> Burada tabanca var. Bu tüfeği yapmak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Yarım saat. Benim için uzun bir zaman. Yarım saat boyunca gideydim oyunda 10 level atlardım. Bunlar. Başka bir şey var mı orada? Var da ya. Şey, dur, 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 Necmi. Bakın bunun adı Necmi. Benim dostum bu. Karantinada yalnız kalmamak için aslında karantinadan 1 milyon yıl önce yaptım ben bunu. Bu benim dostum Necmi. Necmi. Ne yapıyorsun Necmi?
Konuşabiliyor ama şu an sizi gördüğü için utandı, konuşmuyor. Konuşsana lan. Konuşsana. Konuşmuyor. İşte bu Necmi. Bunu oturtuyorum şöyle bir yere. Yani şuradan görürsünüz. Böyle bak şöyle oturtacağım bunu. Bir dakika. Bir dakika. Ha oturdu şimdi orada. Şurada oturuyor bak, görüyor musun? <coughs> Başka ne var orada lan? Ha, bir de şunlar var. Ve bıçak yaptım. Ondan sonra şöyle bir şey var. Bu aslında normalde şeydi. Parmak pençesi diye YouTube'da görmüştüm bunu. Çok hoşuma gitmişti, yapmıştım. Şöyle şundan 5 tane yapıyorum böyle. Öyle diye geziyorum böyle. Ama ben bundan eskiden 1 milyon tane yapıp, yok 1 milyon tane değil, 58 tane yapıp 58 de herhalde yani. 60 yakın bir şeydi işte. Bilgisayarda reklam geldi gene. Kapat. Kapat. Bunu yapıyordum. Bundan böyle hayvan gibi bir şey mızrak yapmıştım. Böyle fıçak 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 fıçak. Hadi. Bir de en sevdiğim şey vardı. Bu. Bu şey de aslında bunu kuzenim falan izliyorsa bilir bunu. Fotoğraf atmıştım çünkü. Şu iki tane şey var ya burada, iki tane zincir gibi. Bu iki tane zincir yoktu. Şu kadardı. Bunda bir tane daha şey vardı. Bu mınçıkaydı. Sonra bunun mınçıkasını da şundan diğer taraftaki koptu. Sonra ben buna iki tane daha yaptım. Böyle bunu mızrak yaptım. <coughs> Öyle. Bazen boğuyorum kendimi böyle. Şaka yaptım, boğmuyorum kendimi. Ondan sonra burada da şurada plank maraton diye bir şey buldum. Onu yapıyorum spor olarak. Günde 20 saniye 30 saniye. Burada da şeyim var. Ders programı. Hiç uyumuyorum. Bütün kitapları sokuyorum. Okula gidiyorum yani. Çantaya sokuyorum yani. <clears throat> Ondan sonra burada da hiç düzenli olmayan şeyim var işte. Burası. Kıyafetlerim. Hiç düzenli değil abi burası. Burada bir de eskiden tekvandoya gidiyordum. Beyaz kuşakta kalmıştı. Sonra başım ağrımıştı. Başım ağrıyor diye gitmeyeceğim dedi. Babam da senden bir şey olmaz dedi. Beni göndermedi oraya artık. Başım ağrıyor. Niye gönderme şey yaptı ki işte. <coughs> Bir de burada babamın spor eldivenleri vardı. Eskiden spora gidiyordu babam. Şimdi gitmiyor tabii. Şimdi 95 kilo oldu. Eğer bunu izliyorsan üzgünüm baba, 95 kilosun yani. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra sizin merak ettiğiniz şey olan şeye geçiyorum. Şey olan şey. Burada ne var? Boks torbam var demiştim ya.
Bu. Onu çalışırken de şunları takıyorum. Şimdi bunları takalım önce. Ondan sonra anne gel bir beni çek bir. Video çekiyorum. Bir çek bir beni. Hadi. Evet arkadaşlar. Burada da merak ettiğiniz boks torbası var. Bunu da kendi evdeki imkanlarımla yaptım. Burada minder vardı ya. Minder şöyle bu. Bunu ben bantladım böyle. Ondan sonra buradan da full böyle bir golü bant harcadım. Bir golü harcamadım ama ondan sonra bununla da çalışıyorum böyle. Mesela göstereyim nasıl çalıştığımı. Burası kafa oluyor. Bak hizamdan böyle gösterebilirim. Burası kafa oluyor. Bu tesadüfen oldu bu da. Şurası da vücut tamamen. Bunu da gelip her akşam şöyle çalışıyorum. Böyle çalışıyorum, sonra babam kızıyor, oturuyorum. Tamam, bana verebilirsin anne. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Daha çok böyle video gelmek istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve sağ tık butonuna kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayarak çok güzel videolar görürsünüz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. İlk karttan da diğer iki videoya gidebilirsiniz. <coughs> Orada anketi de oylayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bundan sonra videoları şöyle kapatacağım. Ben özürlü müyüm abi? Ben bu videoyu niye kapatamıyorum ya?